Nevşehir'de nasıl bir belediye başkanı görmek istersiniz?
Ben Nevşehir'de yaşamıyorum. O yüzden Nevşehir'in halkı kendi tercihlerini söylesin bence. <laughs> Ben yurt dışında kaldığım için.
<laughs> Ben gurbetçiyim, burada yaşamıyorum, bilmiyorum. Tamam, tamam mı?
Peki Nevşehir hakkında görüşlerinizi dile getirebilirsiniz.
Şehir, şehir dedikleri Nevşehir. Yani güzel, ben Nevşehirliyim zaten ki e, eskiye göre biraz daha iyi yani. Şey, sağlam yani şeyler güzelleşmiş yani. İki senedir gelmiyorduk biz.
Peki şu an eksik gördüğünüz bir yanı var mı?
<laughs> Yani çok burada şey yapmıyorum ama şu an bir, biraz kalmam lazım ki burada yani şey, yap, şey yapayım yani fark edeyim. Anlıyor musunuz mu?
Şu anki belediye başkanından ben çok memnunum açıkçası. Yollar olsun, yapılan sistemler olsun, sahalar olsun. Ondan dolayı ben çok memnunum yani kendisinden. Allah razı olsun, teşekkür ederiz.
Peki siz belediye başkanı olsanız Nevşehir'de nere, neleri değiştirirdiniz?
Ben belediye başkanı olsam Kapadokya'daki turizm işletmecilerine daha fazla destek verirdim. Benim babam da bu işi yapıyor. Ondan dolayı daha fazla orayı ön planda tutmaya çalışırdım. Yani halkımızın e, doğru sö- söyle söyleyeyim, yol sorunu var gerçekten. Park sorunu var. Ondan sonra yerleşmelerimiz çok eski, çarşı tarafı özellikle. Bunlara dikkat ederdim yani genellikle. Daha yeni yapılar. Biliyorsunuz altı ay önce bir deprem felaketi yaşandı. Ne olur ne olmaz de, deyip yani daha temeli daha sağlam bir yerler yapmayı tercih ederdim açıkçası.
Peki siz yerel seçimlerde e, partiye mi yoksa kişiye mi oy verirsiniz?
Ben partiye çok bakmıyorum. Ben kişinin kendisine bakıyorum. Yani şu anda zaten küçük bir yerde yaşıyoruz. Kişiye bakarak oy vermek daha mantıklı geliyor bana.
Peki sizin şu an belediye başkanı adayınız var mı?
Benim ben şu anki belediye başkanı Mehmet Savran'ı destekliyorum.
Ya. Nevşehir'de nasıl bir belediye başkanı görmek isterik? Çalışan birini görmek isterik. Başka nasıl göreceğiz?
Peki e, siz belediye başkanı olsanız bu kentte nere, neleri değiştirirdiniz?
Vallahi ben bu bu kentte neyi pahalılığı düzeltirdim başka. Neyi düzelteyim?
Peki siz yerel seçimlerde partiye mi yoksa kişiye mi oy veriyorsunuz?
Kişiye oy veririz. Partiye niye oy verelim? Tabii kişiye.
Valla Mehmet Savran başkanımızdan çok memnunuz.
Peki siz belediye başkanı olsanız bu kentte e, neleri değiştirirdiniz?
Yani öncelikle şu yol aşımını değiştirirdim. Yol yapımları var ya. Onlar uğraştırıyor sadece. Başka türlü herhangi bir sıkıntımız yok.
Peki yerel seçimlerde partiye mi yoksa adaya mı oy verirsiniz?
Aday daha çok önemli bizim için. Parti zaten üzerine düşen vazifeyi yapıyor.
Peki sizin belediye başkanı adayınız var mı şu an?
Yani kafamızda tek bir kişi vardı ama o artık olmadığı için yani biz Mehmet Savran olarak belirledik. İnşallah o olur.
Bilmiyorum, yurt dışında kalıyorum.
Peki e, Nevşehir'in eksik yanları var mı gördüğünüz?
Var var. Park e, park problemi var. Çok büyük bir park problemi var. Hiçbir tarafta araçlarımızı park edemiyoruz. Yurt dışından geliyoruz. Buralarda nerede park edileceğini bilmiyoruz. O yüzden de çoğu zaman taksi veya herhangi başka araçları kullanıyoruz.
Düzgün çevremize düzgünce bakan bir belediye başkanı görmek isteriz. Her yeri bozuk şu an, sıkıntılı.
Peki siz belediye başkanı olsanız Nevşehir'de neyi değiştirirdiniz?
Değiştireceğim şeyler şu yol yapma işini bitirirdim. Düzgün düzenlemeler yapardım. Konteynerler mesela, çöpteki konteynerler. Ha, iyi yaptığı şeyler de var, düzgünce bakıyor.
Biri geliyor kızım, öbürünün yaptığını bozuyor. O gelirse onun yaptığını bozuyor. Vatandaşın paraları nereye gidiyor? Ha, cebimizden senin, benim, onun gidiyor.
Peki sizin belediye başkanı adayınız var mı?
Vallahi ben oraları açma da. Şimdi o işleri bıraksalar da şöyle daha yararlı, arıza olan yerlere mesela bakılsa, çevre düzenlemene bakılsa, imarlar, o miraslı tarlalar, arsalar bir tane bölünmüyor. Hani niye bu kolaylık getirmiyorlar? Yukarıda benim arsam var, yüz seksen altı metre. Devlet yetmiş beş metrekareye ev yapıyor, bana yüz seksen altı metreye gelince miraslı diye şey vermiyor, plan ruhsat vermiyor. Ama vergimi alıyor. Neye yarıyor? Satsam satamıyorum, miraslı alsam bölemiyorum. O zaman vergimi alma. Niye alıyorsun?
Ee, Peki abla siz yerel seçimde partiye mi yoksa kişiye mi oy veriyorsunuz?
Hiçbirine de vermeyeceğim. Açık ve net söyleyeyim.
Ben de aynı şekilde. Şu an durum böyle.
Çünkü işler acısıyız kuzum. Oruyorlar mı derdimize derman? Yok. Gittiler TOKİ'ye attılar bizi, evlerimizi yıktılar. Bir aidatı milletvekiline söylüyorsak biz yetkili değiliz diyor. Belediye başkanına söylüyorsak hiç umursayan olmadı. E kim kim yapacak bunu? Kalkıp da ben mi emredeceğim? Bize hiç sorulmadan zam yapılıyor. bir lira dediklerinden düşülmüyor. bir milyon lira git çıksan bir ekmek alamazsın. Yemin ederim bak. Atıyorum dört yüz mü dedi? üç yüz doksan dokuz lira olmuyor. dört yüzde kalıyor. Biz koyun muyuz ya? Sürdüler oraya, benim üç katlı müstakil evimi aldılar. on beş senede boş taktılar. Ha, hiçbir şey yok bize göre.
Sağ olun. Sağ olun.
Ee, biraz daha çok aktivite, e, gezilecek, tozulacak yerler. Çünkü bir günde her şey bitiyor. Öyle işte.
Peki siz belediye başkanı olsanız Nevşehir'de neyi değiştirirdiniz?
Biraz daha çok Luna Park koyardım, aqua park, daha çok gezilecek, tozulacak, sulu şeyler, e, havuz, öyle işte.
Peki e, sizin Nevşehir'de gördüğünüz eksikler nelerdir?
Nelerdir? Bence her şey var ama biraz daha çok seçenek olsa iyi olurdu. Hangi seçenek şimdilik söylemeyi bilmiyorum da öyle işte.
Nevşehir'de Nevşehir'i daha güzel bir yerlere getirecek e, belediye başkanı görmek isteriz.
Peki siz belediye başkanı olsanız bu kentte neyi değiştirirdiniz?
Bu, bu kentte insanların alım gücünün biraz daha yükselmesi gerekiyor. Biraz daha ucuz olmasını dileriz.
Peki yerel seçimlerde partiye mi yoksa adaya mı oy verirsiniz?
Adaya.
Nasıl bir belediye başkanı görmek istersiniz?
Abla ben daha çocuğum.
Nevşehir'de nasıl bir belediye başkanı görmek istersiniz?
Ee, şehrimize faydalı bir şekilde çalışan belediye başkanı görmek isteriz.
Peki siz belediye başkanı olsanız bu kentte neyi değiştirirdiniz?
En başında şu trafiğe bile atarım. Başlı başına bu bir çözüm olsun isterim. Ya ben beşinci etapta oturuyorum. Bir de oraya müdahale edilmesini <laughs> isterim yani.
Peki e, sizin belediye başkanı adayınız var mı?
Şu anlık yok.
Peki yerel seçimlerde partiye mi yoksa adaya mı oy verirsiniz?
Ee, şu anlık onun, onun için bir şey diyemem yani. <laughs> Ama e, genelde parti oluyor yani Nevşehir'de parti olur. Ama e, yerel aday benim için daha önemlidir.
Valla ben Nevşehirli değilim.
Vallahi güzel bir belediye başkanı görmek isteriz yani.
Peki siz belediye başkanı olsanız bu kentte neyi değiştirirdiniz?
O bürokrat beni aşar.
Peki yerel seçimlerde partiye mi yoksa adaya mı oy verirsiniz?
Aday daha iyi olur tabii. Çalışan kimse, kimse yani. Bizim önceliğimiz odur.
Peki sizin belediye başkanı adayınız var mı?
Ee, şu anda yok.
Çalışkan bir belediye başkanı görmek isterim.
Peki siz belediye başkanı olsanız bu kentte neyi değiştirirdiniz?
Neyi değiştirdik valla? Ya işte eksik olanları değiştirmek lazım.
Peki yerel seçimlerde siz partiye bakarak mı oy verirsiniz, adaya bakarak mı?
Çalışkan adaya bakarak.
Peki belediye başkanı adayınız var mı?
Yok, ben buralı değilim.
Fazla Türkçe anlamıyor abla, biz Arapça.
Güzel.
Peki siz belediye başkanı olsanız bu kentte neyi değiştirirdiniz?
Neyi mi? Önce bir mahallelere bakarım. Çöpleri bir ilaçlarım. İlaçladırım yani daha doğrusu. Mahallenin eksiklerine, muhtarları dinlerim mesela neyi eksik, neyi yapmak gerekiyor. Oralarını ilgilenirim. Başka?
Peki siz yerel seçimlerde partiye bakarak mı, adaya bakarak mı oy verirsiniz?
Ben Adaya bakarak oy veririm. Çalışmasına göre oy veririm.
Peki şu an e, aklınızda bir belediye başkanı adayınız var mı?
Mehmet Bey'den memnunum.
Aman kızım git.
Nevşehir'de nasıl bir belediye başkanı görmek istersiniz?
Vallahi çok iyi. Görmek isterim yani.
Peki siz belediye başkanı olsanız bu kentte neyi değiştirirdiniz?
Vallahi değiştirecek kızım, her şeyle uğraşırdım. Önce işsizliği. Tamam mı? Başka ne yapayım, ne diyeyim size?
Peki siz yerel seçimlerde partiye bakarak mı oy veriyorsunuz, adaya bakarak mı?
Yani biz adaya bakarak veriyoruz.
Peki şu an aklınızda bir belediye başkanı adayınız var mı?
Şu anda düşünmüyoruz, olunca şey yaparız.
Konuşmak istemiyor musunuz?
En iyisini.
Belediye başkanımız iyi, memnunuz.
Peki siz belediye başkanı olsanız bu kentte neyi değiştirirdiniz?
Sadece trafik düzenlemesini baştan aşağı bir incelerim yani. Gerçekten çok sıkıntı yaşanıyor. Meteris Ali Bey Camii'nin o aralar. Şu ana bulvarımız. Yani bura gerçekten başlı başına bir sıkıntı. Ama yıllardır gideremiyorlar. Nasıl oluyor bilmiyorum. Bir de şehrimize otoban lazım, otoban yol. Acil.
Peki siz yerel seçimlerde partiye bakarak mı, adaya bakarak mı oy veriyorsunuz?
Ben memleketimde adama bakarım, parti gözetmem. Çalışan adam kimse ona veririm.
Peki aklınızda bir belediye başkanı adayınız var mı?
Şu anda yok. Mem- yapan insan memleketimizin çocuğu zaten. İşi gücü rast gelsin.
Nevşehir'de Nevşehir'in sorunlarını çözen bir belediye başkanı istiyoruz. Günümüzde malum e, Nevşehir'in en büyük sorunlarından bir tanesi trafik sorunu. Evlerimize gitmek sıkıntı oluyor. Ha ya bu yol yapılması gerekiyor mu? Gerekiyor. Yapılacak ama hepsi bir araya getirilip de şu yazın Almancıların bulduğu olduğu dönemde yoğun trafiğin içinde olmasaydı biraz daha iyi olurdu. Çevre yolu istiyoruz. Nevşehir'in çevre yolu yok. Zaten şehrin içinde kaldı çevre yolu. Sanayi sitesi istiyoruz. Ee, bir tekrar bir organize daha yapılabilirse istihdam için iyi olur. Çünkü e, pilot bölge seçildi biliyorsunuz. Dış illerden Nevşehir'e yatırımcılar gelecek. Ama bizim belli bir sanayi alanımız yok. Elini çabuk tutanlar bu sanayicileri kapmış olacak. Aksaray'dı, Konya'ydı, buna benzer yerler, Kayseri'ydi. Biz biraz daha çabuk olmamız lazım.
Peki siz belediye başkanı olsanız bu kentte ilk neyi değiştirirdiniz?
Ben belediye başkanı e, olmam ama olsaydım e, çok değiştireceğim kurallar vardı.
Nelerdir efendim?
Bir defa e, Nevşehir'in içini Şu caddeyi yukarı köprü başından Ziraat Bankası'nın oraya, hatta hükümet konağının oraya kadar tamamen trafiğe kapalı alan yapardım. Bu bir. İkincisi, hemen dediğim gibi acele sanayi sitesi, acele çevre yolu, bunun gibi sorunları çözer. Milletin biraz daha rahat etmesini, e, rahat yaşamasını hedeflerdim ama başarırdım, başaramazdım. O bir ayrı olay.
Peki siz yerel seçimlerde partiye bakarak mı adaya bakarak mı oy veriyorsunuz?
Valla ben seçimlerde e, baktığım yer belli oluyor. Ama e, ömrüm olursa bu seçimlerde Nevşehir'e kim hizmet edecekse ona oy vereceğim.
Peki aklınızda bir belediye başkanlığı adayı var mı?
Adayların kim olduğunu bilmiyorum ki. Daha adaylar e, ortaya çıkmadı. Yani e, yarın bir bakarsınız hiç ummadığınız bir yerden sürpriz, halkın sevdiği, benimsediği, çalışacağına inandığı biri çıkar. Orada belediye başkanlığında siyaset çok önemli değil. Kişinin çalışkanlığı elbette iktidar partisinden olması avantaj ama e, yani adam iktidar partisinden değil, yan gelip yatan da belediye başkanı seçmeyiz.
Vallahi ben cezaevinden yeni çıktım. Nevşehir hala aynı Nevşehir yani. sekiz, sekiz buçuk yıl yattım. Nevşehir'de hiç değişen bir şey yok. Şimdi asgari ücret olmuş bilmem ne diyorlar. Ev kiraları olmuş bilmem ne. Bir evde bir erkek önceden çalışırdı. Şimdi erkek, çoluk, çocuk hepsi çalışıyor, gene geçinemiyorlar. Yani fazla da bir şey demeye gerek yok. Her şey ortada. Bizim milletimiz koyun gibi abla, affedersin. Bir tane çoban alıyor oraya götürüyor, alıyor oraya götürüyor yani.
Peki siz yerel seçimlerde partiye bakarak mı adaya bakarak mı oy veriyorsunuz?
Vallahi adaya da baksan değişmiyor, ona da baksan değişmiyor. Bu hır, hı, hepsi birbirinden hırsızlar yani. Başta hırsız, sonda hırsız, hepsi hırsız yani.
Peki siz belediye başkanı adayı olsanız kentte neyi değiştirirdiniz?
Ben mi? Ben vallahi belediye başkanı hiç onunla o soruyu boş ver abla. <laughs>
Valla Nevşehir'deki belediye başkanının öncelikle altyapımızı düzgün bir şekilde, bizim için parklardan ziyade bak su kesintileri oluyor. Yollarımız berbat. Altyapıya çok önem veren bir belediye başkanı olması gerekiyor. Belediye başkanının siyasi kimliği bizim için önemli değil. Kim olduğu önemli değil. Zaten yerel seçimlerde insanlar çalışacak adaya oy verir. Benim bir söylemek istediğim, şimdi millet bahçesiydi, şuydu buydu, Nevşehir'in öncelikli sorunu değil. Ama altyapıydı, işte yollarımızdı. Bunlar çok öncelikli sorun. Artı Nevşehir'in şurada, şuraya çekerseniz otopark sorunu var. En büyük sorunumuz bu. Ambulans şuradan geçemiyor. Sağ tarafı paralı otopark yapmışlar.
Ambulans bas bas bas, adam nereye kaçacak da gidecek? Ambulansa yol verecek. Teşekkür ederim.
Peki siz belediye başkanı olsaydınız bu kentte neyi değiştirirdiniz?
Valla ben belediye başkanı olsaydım dediğim gibi her şeyden önce yani in- insanlardan topladığım parayı tekrar dedi, bu altyapıyı yapardım. Her şeyden önce otopark sorununu çözerdim. Nevşehir'in trafik sorununu çözerdim. Şu kaldırımın büyüklüğüne bir bakın. Dünya, dünyanın her yerinde yollar genişletilir, bizde kaldırım genişletildi. Bunların hepsi yanlıştı. Ben olsam bunları düzeltirdim yani.